Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bu videomda size bebe yakanın yapımını göstereceğim. Öncelikle yakamızın arkasına bir çıt atmamız gerekiyor. Kafamızın kolaylıkla geçmesi için. Çünkü bebe yakalar dar olacağı için kafamız geçmiyor. O yüzden arkasına bir çıt çıt yapacağız. Öncelikle yakamızın orta kısımlarını belirliyorum. Dikişlerini dikişe getirerek arka yakanın ortasını belirledim. Oraya iğne taktım. Şöyle ufak bir parça kestim kumaşın kendinden. Tam kumaşın ortasını yakanın ortasına getirecek şekilde yerleştiriyorum. Ve çok ince bir dikiş gösterdiğim şekilde dikmeye çalışacağım. İçeri çevirdiğimde güzel görünsün diye kumaşımı bu şekilde yerleştiriyorum. Yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştirmiyorum. Normalde öyle olması gerekiyor ama iç tarafı farklı bu kumaşın. Bu parçanın tam ortasını belirledim. Gösterdiğim yerden dikiyorum. Kolaylık olsun diye sabunla çiziyorum. Size de tavsiye ederim düz dikmeniz için. Bu dikişin, bu çizginin etrafını dikiyorsunuz. Gösterdiğim gibi diktim. Tam bu şekilde. Ve ortasını dikişlere getirmeden dikkatlice kesiyoruz. Tam kenarlara ufak bir çıt atarsanız çevirdiğinizde pot olmaz. Ben iğneleri çıkarıp çeviriyorum. Gördüğünüz gibi pervaz yaptık aslında. Bu şekilde. Kalkmasını istemiyorsanız kenarlarından tekrar bir dikiş atabilirsiniz. Bebe yaka geleceği için orası pek kalkmıyor aslında. Ben iğneyle sabitledim. Şimdi dediğim gibi kenarlardan ince bir şekilde diktim. Böyle görünüyor. Pervazımız yapıldı. Şimdi oraya çıt çıt takacağız burasına ve kolaylıkla artık giyip çıkarılabilecek. Başta da dediğim gibi bebe yaka boyuna çok sık bir şekilde gelmesi gerektiği için, geniş olmaması için bu çıt çıtı yaptık. Çok geniş yaka yapmayın o yüzden. Bebe yakamız güzel dursun. Şimdi bebe yaka yapımına geçebiliriz. Artan kumaşımı düzgün bir şekilde ayarlıyorum.
Kumaşımı ikiye katlıyorum. Bebe yakanın ölçüsüne göre katlayabilirsiniz. Kumaş tasarrufu da yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi dikişi dikişine gelecek şekilde katlıyorum. Yakamın ölçüsünü alacağım bu şekilde. Şimdi ben sadece mesela sağ tarafın bebe yakasını çiziyorum. Bu şekilde bir de sol tarafa yapmanız gerekiyor. Ya da 4 kat da kumaş katlayıp yapabilirsiniz. Çünkü bebe yakamızın 2 kat olması gerekiyor ve sağda solda da olması gerekiyor. Şimdi kumaşımı bu şekilde yerleştirdim. Aynı pervaz yapıyormuş gibi. Ama alttan biraz pay bırakın ki bebe yakanızın ölçüsü kadar olacak. Şimdi bu şekilde çiziyorum. Bitiş yerine de ufak bir işaret bıraktım. Burası yaka kısmına denk geliyor. Buradan bebe yaka olacağı için ön kısmı nereye geliyorsa oraya işaret bırakın ve oradan bebe yakanızı artık siz çizeceksiniz. Ovalliği siz vereceksiniz. Genişliğine de siz karar verebilirsiniz. Ya geniş ya da dar olabilir. Ben tamamen kafadan yaptım şu anda. 1,5 santimlik çizmişim. Şimdi her tarafı eşit olsun diye buradan bakıyorum ve biraz fazla yapmışım. Oraları eşitliyorum. Etrafından tabii ki birer santimlikte dikiş payları bırakın. Üstten de alttan da. Şimdi gösteriyorum size çizdiğim yerden bu şekilde olacak. Burası oval çizmiştim. En öne gelecek yani. Şimdi ben iki ayrı parçadan da kestim. Sağ ve sol yakayı. Biraz önce kestiğim dediğim gibi sadece bir parçasıydı. Onun gibi bir daha kesmeniz gerekiyor. Bu şekilde birbirine denk gelmesi gerekiyor. Sakın fazla büyük kesmeyin. Denk gelmezse sıkıntı olur. Dikiş payını hesaba katmayı da kesinlikle unutmayın. Şimdi bu parçamı, iki parçamı da yüzü yüzüne bakacak şekilde getiriyorum. Ve sadece alt tarafını, bakın sadece gösterdiğim yeri dikiyorum. Diktim ben. Şimdi fazlalık kısımlarını biraz makasla keseceğim. Çünkü çevirdiğimde pot oluyor. Köşe kısımlarına da çıt atabilirsiniz eğer çevirdiğinizde güzel durmuyorsa. Bu şekilde için dışına çıkarıyorum.
Bebe yakamızın altını diktik. Şimdi son olarak artık yakamıza yerleştireceğiz. Ön kısmının da ortasını belirlemek için yine aynı şeyi yapıyorum. Dikişleri dikişine denk getirip ön kısmına iğne takıyorum. Tam ortasını bu şekilde belirledim. Şimdi sağ parçamı yerleştiriyorum. Tam ortasına denk gelecek şekilde ucunu oraya getiriyorum. İç tarafına koyuyorum kumaşımın. Çünkü diktiğimizi çevirdiğimizde düz olsun diye. İçinden yerleştirip dikeceğim. Tam iğnenin olduğu yere denk getiriyorum ve iğneliyorum. İğnelemeden yapmayın, yoksa parçanız kayabilir. İğneler bizim kılavuzumuzdur. Dikişte bize çok yardımcı olur. O yüzden mutlaka her parçanızı iğneleyin. Bu şekilde sol tarafı da yapıyorum. Tam birebir eşit geldi. Fazla ya da eksik yapmamışım. Gösterdiğim yerden de dikiyorum. Evet, şimdi diktim, iğnelerimi çıkarttım. Gördüğünüz gibi bu şekilde diktim. Ve artık yüzünü çeviriyorum. Çevirdiğimde gördüğünüz gibi çok temiz bir dikiş oluyor. Hiç görünmüyor. Bebe yakanın altına geliyor dikişler. Ütülediğinizde çok çok daha güzel duruyor tabii ki. Şu anda biraz havada duruyorlar. İsterseniz yakayı daha da geniş yapabilirsiniz demiştim. Ben biraz küçük yapmışım. 5-6 santimlik olsa daha güzel olabilirmiş. Bu şekilde başka bebe yakamın çıt çıtını göstereceğim size. Bu şekilde kanca taktım ben. Arkasına gördüğünüz gibi yakam daha genişti. Arkasını şu an elimde kanca yok. O yüzden farklı şeyde gösteriyorum size. Kancamızı bu şekilde kenarlardan dikebilirsiniz. İki taraftan kapatabilirsiniz. Şu an iğne ile göstereceğim ama pek tutmuyor iğnede. Bebe yakamız çok temiz görünüyor. Bu şekilde bitti. Pervazını yapmayı unutmayın. Arkasına bu açıklığı yapmayı kesinlikle unutmayın patımızı. Yoksa kafası geçmez giyecek olan kişinin.
Bebe yakamız bitti. Videom bu kadardı. Olabildiğince pratik göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Fikirlerinizi yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.